Kremlin'inde yer alan tarihi bir yapıdır. on yedinci yüzyılda inşa edilmiş olup hem mimarisi hem de efsaneleriyle ünlüdür. Kule, Kazan Kremlini'nin simgelerinden biridir ve tarih boyunca birçok farklı amaçla kullanılmıştır. Bugün turistik bir cazibe merkezi olarak ziyaretçilere açıktır. Suyumbike Kulesi on yedinci yüzyılda bin altı yüz kırk beş yılında inşa edilmiştir. Kule, Kazan Kremlini'nin bir parçası olarak Kazan'ın savunmasında önemli bir rol oynamıştır. Suyumbike Kulesi'nin adı, Kazan Hanlığı'nın son hükümdarı olan Suyumbike'den gelmektedir. Kule, zamanla eğilmiş ve günümüzde eğik bir şekilde durmaktadır. Bu durum, onun özgün ve ilgi çekici bir yapıya sahip olmasını sağlar.
Yani niye inşa edilmiş? Onun hakkında da bir söylenti var. Ee, onu da anlatabilir misin?
Tabii, Suyumbike Kulesi'nin inşasıyla ilgili birkaç farklı efsane ve söylenti vardır. Bunlardan biri, Kazan Hanı'nın kızı Suyumbike'nin Rus Çarı dördüncü. İvan'la evlenmek istememesi ve bu yüzden kuleyi inşa ettirmiş olduğu yönündedir. Suyumbike, Rus Çarı'nın kendisine bir kule yapmasını istemiş ve bu kule onun isteği üzerine inşa edilmiştir. Kule, Suyumbike'nin yedi katlı olmasıyla ve eğik duruşuyla tanınır. Bu efsane, Suyumbike'nin Kazan'daki direnişinin ve bağımsızlık arzusunun bir simgesi olarak kabul edilir.
Teşekkürler.
bin beş yüz on sekiz yılından bir mezar. Han Muhammed Emin mezarı. Rusya Kazan Hanı.